Bak abi X'li mi? Bok bok.
Bir kanat verdim çara üf.
Kanat ver.
<laughs>
Alo. Beni alın.
Efendim gel Özgür abicim, sahilde bekliyoruz. Doğru mu sahilde?
Ben de sahildeyim. Kuzey 2'de.
Sahil hangi sahil?
Kollarını göster.
Mavi drop var, onun karşısındaki adadayız.
Ha tamam.
Sahildeyiz.
20'ye 75 falan.
Ananı sikeyim.
Abi
Ömer o tip ne ya?
Tamam başladık.
20'ye 75.
20'ye 75 falan filanlara başladık.
Aa karşıda adada kim? Karşı adada kim?
Oh. Oh.
Karşı adayı bilmiyorum ama ben şu an
Bak geliyorum sana doğru. Sen misin o? Koşuyorum sahil boyunca. Sahil boyunca koş.
devam mı edeyim biz koşmaya?
Bilmiyorum sen misin bilmiyorum da Özgür abi de olabilir.
Durdum şu an. Mesela
Ha sensin. Gel.
Oh.
neredesin?
Sen misin bu? Dur dur.
Zıplıyorum bak.
Bu benim.
Sen bu. Özgür abicim hoş geldin.
Ha Özgür abi.
Tamam Özgür abi bulmuş oldum. Gel Özgür abi gel.
Benim.
Baba kanat ver.
Geliyoruz aynı yere kankacım Emre'cim. Devam et oraya doğru.
Oğlum tiplere bak amına koyayım. <laughs> Apo'nun tipe bak.
En iyisi bence be abi. En iyisi bence benim.
Kim? O ne?
Ben.
Bana bak.
Ben bir şey diyeceğim. Biz PvP girdik karakteri niye böyle yaptık?
Kanat.
Aa yardım et.
Ömer'i önüme mi bırakıyoruz seni Ömer?
Ömer geber.
Etimi çaldı lan.
Oğlum denizde bak ne var lan?
Şerefsize bak, etimi çaldı.
Abi bunun seviyesi düşük değil.
Yok kaç.
130'muş 130.
Denize bak. Aa denizde beni yemeye geliyor.
<laughs> Özgür abi.
Koşuşa bak.
Bak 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 bak.
Suratını sikeyim senin.
Akif sen neredesin?
Bas. Oğlum bizde başka biri var.
Ben geliyorum.
Gel gel gel. Bizde başka biri var.
Gel koş amına koyayım, koş koş parçala.
Hello. We are so friendly.
Hastalıklı piç, yaklaşma yaklaşma, hastalığı var. Bulaşır. Lan yaklaşma, hastalığı var. Bak bulaştırdı işte bana.
Hadi.
İnşallah aga geçen hastalıktan değil ya.
Aa. Ama kim bayıldı?
Adam korona.
Oğlum
Lan oğlum yemek yedirecek bana. Vur o orospu çocuğunu. <laughs>
<laughs>
Aga abi lan üzerime aldı, üzerime aldı orospu evladı.
Öldürdü öldürdü.
Öldürdüm abi.
Amına koyayım, bana bulaştırdıktan sonra öldürdük.
Steam benim var. Büyük
Emre
Abi
ihtimal bana da bulaşmış. Kurtulamıyoruz
Emre.
Çık çık
değil mi bunlardan abi?
<laughs> size var ya oğlum, geçmeyen hastalıklar var.
Esma çık.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum bu ne? Bana da bulaştırdı piç.
Hastiktir. Bana da bulaştırmış.
<laughs>
Attım orada.
Bana bir şey oldu oğlum, adam geçerken ayaküstü halletti beni.
Lan.
Adam öksürdü hepimize.
Abi bir şey diyeceğim. Amına koyayım öyle bir şey mi vardı?
Oğlum hastalıklı vebalı piç.
İçsene bana ne bulaştırdın?
Maske taksana lan.
<laughs> Abi söylüyorum bakın. Bu kim lan? Siyahi piç var burada. Abi hastalıklı piç. Kaçıyorum, geliyor. Abi geliyor ya. Ya abi geliyor geliyor ya. Kanka bir şey diyeceğim.
Ama duymuyorsa gerek yok diye konuşuyorsun.
Bu hastalık ne kanka? Vebalı falan, veba falan mı yoksa bu HIV değil değil mi?
Abi bu hastalık statlarını düşürüyor, canını falan düşürüyor.
Ha ulan ben de diyorum neden çabuk ölüyorum ya. Geçmez mi yoksa kanka? Kanka bana doğru öksürme, bu korona gibi bir şey galiba.
Efendim?
Lan aa, abi bundan kurtuluş yok.